Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Uzak Şehir dizisinin yirmi yedinci bölüm spoiler ve teorilerini sizler için sunuyorum. İpek ve Kaya, Zerrin ve Demir aynı mekanda karşılaşacaklar. İpek ve Kaya evlenecek. Ee, Özkan ise ölecek arkadaşlar maalesef. Ecmel sezon finalinde hapisten çıkacak. Nare ve Şahin kavuşması bu sezon olmayacak. Yeni bölümde hem aşk itirafı olacak hem de Mine'nin bebeği düşecek. Alya bebek varken Cihan'ı kabul etmeyecek, reddedecek ama sezon bitmeden Cihan aşkı olacak. Nihayet. Nare Özkan ölene kadar Özkan'ı bırakmayacak. Kaya Zerrin'i unutma, unutmaya çalışacak ve İpek'e şans verecek. Ecmel hapisten çıkar çıkmaz Mine onunla konuşacak ve Cihan Deniz'in kendi torunu olduğunu söyleyecek. Mine bir süre konakta kalacak. Mine yeni sezon için anlaşmaya varmadı. Mine yeni sezonda olmayacak. Bu net bilgi arkadaşlar. Yeni sezonda Meryem geliyor. Alya Ecmel'in Cihan Deniz'in kendi torunu olduğunu öğrendikten sonra buralardan gitmek isteyecek. Zerrin sezon finalinde bebeğinin babasının Kaya olduğunu söyleyecek. Kaiser fanlarına sesleniyorum. Yeni sezonun ortalarına kadar kavuşma olmayacak. Daha sonra kavuşma olacak. Bunu net olarak söylüyorum. Tabi değişmezse. Değişirse yine de değişti ve senaryo şöyle şekillenecek diyeceğim. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.